Çıkıyoruz diyor.
<laughs> İşin ilginci şu. Açın. Yok ben şeyi topladım. Avrupa'dan işte bu kitap dolayısıyla bu Avrupa Harp Tarihi, tabii Dünya Harp Tarihi ile ilgili en önemli kitapları getirdim. Yani işte Jeremy Black'ten David Chandler'a bilmem neye kadar. Osmanlı hemen hemen hiç yoktur. Yani iki tane kitap çıktı. Bir Gabor Augusto'nun, bir Macar'ın. O orada mesela tenkit ediyor Batı literatürünü. Çünkü Osmanlı özellikle ateşli silahlar anlatırlarken bile Osmanlı'yı yok sayıyorlar. Ki tam tersidir. Mesela topu aktif olarak dünya harp tarihine sokan Fatih'tir. O yüzden harp şeyi değişiyor.
İcat ettirmiş zaten top türlerini.
Tabii yani aktif kullanıyor.
Kendisinin de bazı şeyleri çizdiği görünüyor.
Evet. Yani şimdi bu yani daha önce de söyledik yani birçok şehirde bu maalesef, bu da tabii şundan oluyor. Batı'da bu bilinçli şeyden değil. Mesela bilinmiyor.
Etnosentrikler tabii ki ama biz
Bilinmiyor bir de bilmiyorlar. Mesela Halil Hoca'nın Türk tarihinde müthiş bir hizmeti var. Ama en önemlisi özellikle Amerika'da yazdığı, çizdiği şeyler Türk tarihçisi olmayan genel dünya tarih yazarlar tarafından kullanılıyor. O müthiş bir şey. Yani o pek farkında değil insanlarımız. Çünkü mesela Paul Kennedy Büyük Güçlerin Yükselişi Düşünü yazdı. Baktığı zaman Halil Hoca'nın klasik reisi falan kullanıyor. Yani bu tür kitaplar yazmamız lazım bizim de. Yani bizim meydan savaşları mesela biz iki dilde çıkacak, İngilizce, Türkçe. Çünkü Osmanlı'nın bu yönü eksik.
Pardon, <clears throat> kısa bir ara vereceğiz. Bir teknik arıza var. Bir yarım saat 45 dakikadır <clears throat> sevgili seyircilerimizden mail ve başka şeyler de alamıyoruz. Galiba bir ona bakacaklar. Efendim biraz sonra tekrar beraberiz. Bu şehzadeler meselesi umumi arzu üzerine bitmedi. Tekrar bir arada olacağız.